Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar yanımda Hayra var. Hayra moruk hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin inşallah.
İyiyim.
Evet arkadaşlar, adamı tam Hollanda'dan getirttik. Adam doksan K oldu.
Aynen, göster sıralamayı.
Evet arkadaşlar, şuradan oyuna giriyoruz. Bakalım, bak yereli biliyoruz zaten arkadaşlar. Yerelde doksan K ve ikinci sıradaki adama sekiz K fark çak.
Yani gençler biz de bir şeyler yapıyoruz işte.
Adam bir şeyler yapmış arkadaşlar. Hani şimdi emeği var burada. Onunla geç. Dünyada adam yine birinci. Bizi taşıyorsun. Türkiye'de ve dünyada. Onu da bırak. Hala da ikinci sıradaki adama dört bin fark at.
Görmüyorum ki onu ya.
Vay be. Bir de sen hesabın banlandı değil mi bir ara?
Aynen, banlandı bir ay. Ama on iki de banlandı bu arada.
Arkadaş. Ha, on iki de banlandı.
Aynen.
Bu büyük bir başarı arkadaşlar. Şimdi biz de bilgisayardan arkadaşlar hayır öyle bir oynayacağız. Bir göstereceğim. Çünkü ben de eski dünya üçüncüsü falanım yani. Ama bilgisayardan.
Sen Türkiye birinci olmamış mıydın?
Türkiye birincisi, dünyadan bahsediyorum.
Ha.
Dünyada da dört beş falan olmuştuk galiba.
O oldu aynen.
Ya ben bir de bilgisayarcıyım.
Yedinci, beşinci öyle bir şey.
Tamam, ben tabletten çok oynamadım zamanla ama şimdi bir, bir de yarışma yapacağız. Bizim bir YouTuber'larda bir yarışmamız var.
Hı hı.
Hem böyle star hediyeleri açacağız. Bakalım kim ne çıkartırsa. Öyle bir yarış.
Tamam. Okey.
Hayır ile böyle daha fazla video gelmesi istiyorsanız arkadaşlar sizden kaç bin like? yirmi bin like.
yirmi beş bin.
Ay yirmi beş bin like çakın. Bir YouTuber Hollanda'dan geldi lan.
Hollanda'dan geldim lan, yirmi beş bin like adamın asabını bozmayın ya burada.
Evet arkadaşlar atın.
Sinir etmeyin adamı bak.
Şey yaparız ha. Bir çark sekiz YouTuber. Biliyor musun o seriyi? Lazlar vardı falan filan, böyle çark çeviriyorduk.
Ben Türkçem o kadar yet.
Neyse tamam, boşver. O zaman biz başlayalım.
Başlayalım.
İlk öncelikle ben şöyle bir Buster karakterini sana sorarak oynamak istiyorum. Normal bir maç atayım. Tamam mı?
Hı.
Bu karakteri çok anlamadım.
Anlamıyorsan niye oynuyorsun karakteri?
Sen bana öğret diye diyorum.
Ha.
Gözlük değişelim mi?
Değişelim.
Arada bir değişelim. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Kim olduğumuzu unutuyoruz yoksa.
Aynen. <laughs>
Evet. Şimdi ben direkt ortaya dalayım mı Hayra?
Ee, dal. Aynen.
Bir seviye ama karakterim.
Tamam, fark etmez, dal.
Fark etmez diyor.
Bunlar ama dalmadım, ben dinlemedim.
Bir dakika ama burada ama adamlar var. Tamam.
Yok yok, bunlar oynamayı bilmiyor ki.
Tamam doğru doğru. Ya ben ne bileyim ya, dur.
Şimdi git Mortis hepsini bak.
Tamam şöyle hepsini alıyorum baba.
Al burada iki kill. Vur.
Koydum. O ulti ne işe yarıyor bunun?
Ulti ulti ulti. Ha. E şimdi Spike sana vursa geri değiyor kendisine, ölüyor. Shield gibi yani,
Ha. Ben bu karakteri hiç oynamadığım için bilmiyorum.
kalkan mı diyorlar ona? Shield.
Ben Protection ne lan?
Protection. <laughs> Ne bileyim Türkçesi ya.
Oğlum benim İngilizcem o kadar iyi değil. Tamam.
Benim de Türkçem o kadar iyi değil.
Bak benim sekiz tane dil biliyorum ama İngilizceyi öğrenmedim moruk.
Nereden sıkıyor? Hadi lan. Nereden sıkıyor?
<laughs> İyidir bilirsin. <laughs> Bak hepsini anlıyorum ama konuşamıyorum.
<laughs>
O yüzden sorma şimdi. Evet ben buradan geliyorum, bir dakika. Ben bunun dibine girdim. Ultiyi deniyorum.
Hayır, dibinde olmuyor. E, orada bir şey var.
Ha. Ben yine anlamadım ama.
Ya, dikkat et. Yavaş.
Tamam yenilsem de şu an en azından o şeyi açacağım.
He.
Ama görüyorsun bak P C'den iyiyim görüyorsun.
Aynen, güzel oynuyor.
Elim hızlıdır yani.
Ama yedi kupa unutma.
Yani olsun. Bu da bir şey.
Nita orada.
İta burada.
Ultini kullan ilk başta. Tamam kullan.
Tamam kullandım.
Tamam şimdi vurma.
Şimdi vuruyor mu?
Vurma geber.
Hiçbir şey anlamadım ultisinden.
Vallahi ben de anlamadım. Adam Japonya'dan geldi.
Oynamak ister misin P C'den?
Oynamak isterim. Şimdi nasıl oynuyorum ben şimdi?
Tamam.
Veya şeyle denedim de galiba.
Tamam W A S D
Yürümek. E, aksiyon nasıl?
Aksesuar Space şu.
Space. Okey.
Tamam şöyle ha.
Oh, pardon.
Maçı yap. yedi kupada oynuyorsun. Sen doksan K'larda oynadığın için şimdi birazcık tökezlersin ama alırsın yani.
Okey.
Şimdi direkt ortaya mı dalacaksın?
Direkt ortaya gireceğim. Gözünü çıkartacağım.
Arkadaşlar bu gözlüğü çıkart, ben de şöyle bir ha, tamam ben pozu vereyim.
Okay, let's go.
Ortaya mı dalacaksın direkt?
Ben ortadan ben Simoni'yi öldüreceğim. Simoni.
Oo. Oğlum P C'den de oynuyorsun ha iş.
Ya yapıyoruz biz bir şeyler moruk.
<laughs> Evet yapıyorsun böyle.
<laughs>
Çak. Oğlum be. Oğlum var ya ben oynayamazsın falan diye düşündüm, oynuyorsun.
Yapıyoruz bir şeyler dedim ya.
Yap. <laughs> Daha önce oynadın mı?
Oynadım galiba.
Dal dal ortaya. Aa, aldım bu arada ha. Evet. Bu arada arkadaşlar Hayra ile belki yayın mayın da yaparız ileride ama şimdi değil. O yüzden bir like atın. Abone de olun. Ben bayağıdır abone olamıyorum çünkü.
Aynen. Abone olun, like atan adam ol.
Adam <laughs> Evet. Oğlum on bir enerji. Ben az önce kaç yaptım ya? Vallahi bilmiyorum.
Sen de yapmıştın yedi sekiz falan.
Biz de bir şeyler yapıyoruz Hayra.
Aynen, doğru doğru.
Dal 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 dal.
Senden öğrendik.
Evet. <laughs>
Ya bas. <laughs> Let's go.
Evet.
Çak.
Şu şey moruk. Ne yapıyorsun? Bir tane star hediyesi açıyorsun.
Tamam.
Efsane bir çıkıyor mu sana hiç? Star hediyeleri.
Ya bana oyun bir şey vermiyor bana. Bak bak nasıl başlıyor.
Bana da vermiyor bu arada. Bak ben iki kere efsane çıkarttım şu zamana kadar. Sen kaç tane çıkarttın?
Hatırlamıyorum, bilmiyorum.
Tamam bas. Yavaş yavaş bas. bir, iki, üç.
Aga şansıma bak.
Bas. Ben şimdi süper ender çıkartırsam seni yenmiş oluyorum bu konuda.
Yeniden zaten ne bok çıktı yirmi yedi.
Neyse evet. Şimdi o zaman bir yan yana girelim, normal atalım. Yan yana girelim artık.
<laughs> Şey duo mu?
Duo girelim.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar gecenin dördünde oynuyoruz şu an. Tamam ben Buster'la devam ediyorum. Sen de aynen düşük bir şey al. Hızlıca.
Düşük bir şey mi alayım?
Yani düşük bir şey al. Savaş topu mu girsek ya hızlıca? Dur ben bunu biraz seviyesini yükselteceğim. Savaş topu girelim, hızlı bitirelim baba. Hızlı bitirelim, bize yakışanı yapalım Hayra.
Tamamdır.
Ben Buster'ımı aldım. Bir de dört seviye yaptım. Kaç ha, tamam hızlıca. Arkadaşlar gerçek prolar nasıl oynar bunu bir öğretelim. Bak adam doksan K. doksan K farkını görelim. Yani bir on saniyede yener miyiz maçı?
Yok.
O kadar da değil.
O kadar e, karakterim şişko, yürüyemiyor.
yirmi Ha, tamam yirmi beş saniyede yeneriz herhalde. otuz. Tamam bir, o gidiyor bizim adam. Aa, Bay Noob. Bay Noob attı. Helal lan. Adamımıza bak. Adamın adı Noob ama proymuş.
Genellikle adamın ismini noob koyanlar pro oluyor, pro olanlar noob oluyor.
<laughs> Çok güzel tez ha. Oğlum harbiden pro çıktı adam. Çak lan çak çak. Lan oğlum şekil yapma at.
Harbiden şekil yapma ya.
Ya şekil yapma.
Ya şekil yapma, sıfır kupada oynuyorsun zaten.
Ha, aynen. Tamam güzel. Hızlıca. Bak kaç saniyede yendik göremedim ki. Neyse devam. Böyle arkadaşlar tak tak.
Aha bana da çıktı.
Aa dur.
Bak şansım bu, en azından tabletten iyi olsa bak kameraya göster.
Bas. Bas. Yok oğlum sende bir Evet sende bir sıkıntı var moruk.
Ya yine bir şansıma tüküreyim.
Oo vallahi sıkıntı var.
Bende hep sıkıntılar oluyor zaten, sen biliyorsun ne hayatta ne sıkıntılar çıkıyorum.
Evet. Evet. Sen hayatta pek yüzü gülmeyen bir adamsın.
Biz de mutlu olmayı hak ediyoruz arkadaşlar ya. Acı bir şey değil ya.
Arkadaşlar bu adam da mutlu olmaya hak ediyor. Bir günü inşallah be kardeş.
İnşallah.
Tamam. Hazır verelim. üç maç daha var. Ha üç maç sonra senin de bir tane daha star hediyen var. O zaman toplam tamam birlikte açarız.
Birlikte açalım. Okey.
Sen iki tane açtın, iki tane de ben açacağım. Tamam. Bakalım arkadaşlar ben efsanevi çıkartırım diye düşünüyorum.
Ben biliyorum neden şanssızdım. Gözlüğüm yoktu.
Aa gözlüğün yoktu mor, onu tak bu arada.
Hatta değiştirelim belki onu.
Aa aynen. Kim olduğumuzu karıştırırız yoksa arkadaşlar.
Aynen.
Önemli bir şey bu. Tamam şimdi arkadaşlar eski Buster Pro'larından olduğumu bunu biliyorsunuz. Tamam tamam tamam. Şöyle.
Yani biz de eski R T Pro'suyuz yani. Biz de boş boş değiliz.
Ee, sen de boş değilsin şimdi.
Bizim yanımızdaki oyuncu ismi bebek oyuncu bu arada.
Bebek oyuncu mu? Yanımıza böyle hep Türk geliyor ya. Niye Türk geliyor full? Şey Türk serverında oynadığımız için mi yoksa Türk oyuncusu çok olduğu için mi? Lan! Bebek oyuncu çak! Pasla!
Pasla.
Oğlum pasla lan!
Pasla egoist.
Egoist çıktı adam ya.
Bak bak trickshot.
At at direkt at ya. Bak yirmi dokuz saniyede aldık. Tamam. Son iki maçımız kaldı. Bunları da alırsak bitiyor. Tamam son iki maçımızı da yapalım. Bu sefer abi efsanevi çıkmazsa başlarım bu işe gerçekten. Olabildiğince.
Aa karşı Hayra geldi. <laughs> Ha bak.
Karşı Hayra mı geldi? Arkadaşlar Hayra ile oynarken Hayra ve Hayra.
Hayra vesaire dur lane.
Bakalım gerçek Hayra kim? Acaba lan bir de gerçek Hayra oymuş bir de düşsene.
Oha.
Aa ben bana <laughs> bana evet.
Ben kimim o zaman lan? <laughs>
Lan oğlum az daha neyse ben attım golü, gördün mü? Tamam şimdi devam. Adamımız oynamıyor. Neyse ben şöyle bir şey Hayra.
Hayra ya. Ya ismini Hayra koydun, nasıl yeniliyorsun iki saniyede? Öyle rezil.
Adı Hayra ol.
Hayra girdim, video atalım mı?
O.
Hayra'ya tek şut attım.
Lan o. Tamam ben şuradan şunu alıyorum kardeş. Alamadım. Ben sana pas atıyorum. Ya da ben de bir trick shot atayım ya.
Sen de at ya, sen de şekil yap.
Bak. Hop. Kardeşim bizim klasik klasik bir trick shot.
Şimdi verecek mi Star Drop?
Şimdi vermiyor. Son bir maçımız kaldı. Son maçı da e, hesaplaş.
Yüksek kupa oynayalım mı son maç?
Aynen son maçı bir yüksek kupa oynayalım. Ben sıkıldım çünkü birader.
Aynen.
Şimdi girelim. Bende bir şey var. Aa bunu alırım.
Sen de bak, sen Dog oyna.
Dag alayım mı?
Tamam, Dog oyna.
Dag alayım. Ee, şu bolluk ve tek yok yok gerek yok.
Eko Akı çağırayım mı?
Şey bolluk ve kıtlığı aç. Bir fantazi olsun. Başka bir şey de alabilirim. Gireyim mi böyle?
Girelim.
Direkt ortaya dalayım mı? Ne diyorsun?
Ee, duruma göre hangi bir bak.
Çünkü Dag direkt ortacık
Şimdi bir şey diyemem. Evet orta karakter ama şimdi mesela Jack, Jackie Ems gelirse bir şey yapamaz.
yedi yüz kupa biraz. Bakayım Jackie.
Şimdi gire, e, girelim girelim.
Jackie. Tam giriyorum ben.
Shelly'e dikkat et ama Shelly girse biraz e, hemen kutular alma, bekle.
Tamam şöyle ben bir Tamam hemen almıyorum.
Çok kişi var, bekle, hemen alma.
Ben zaten sakin.
Yanımda kal, yanımda kal, sadece yanımda kal.
Tamam sakin sakin bekliyorum.
Mortis var bir yerde. Mortis gelirse otobas, tamam mı? Kal yanımda.
Tamam şu, evet.
Bak orada, burada, burada. Aa, lanet.
Allah.
Bas da ultiyi bas.
Tamam tamam ben şu an sakinim sakinim sakin.
Shelly geliyor. Kaç kaç kaç.
Bu ultisi değil lan, ben unuttum. Tamam.
Ee, canın doluyor yine. Ölüyor. Öldüğün zaman bas, tamam mı?
Ha, ölmeye yakınken basayım.
Aynen. Ölmeye yakınken bas. Ya da bana da atabilirsin.
Oğlum o Mortis nasıl bizi aldı öyle?
Ee, Mortis almadı. Shelly aldı beni.
Shelly mi aldı?
Aynen. Ben Shelly'yi görmedim.
Burada biri var.
Onun yükü çok dikkat. Ha, aldım onu, aldım onu.
Aa tamam dur.
Bunu da alırız. Hadi.
Kaçma lan. Aldık mı?
Let's go.
Helal. Güzel güzel.
Tamam, güzel comeback attık ya. Güzel comeback.
Easy easy kardeşim. Tamam, bir kişi daha ölse biz garanti aldık zaten. Bak.
Aldım onu hocam.
Tamam bu da gitti. Oha ben kaçıyorum.
Oy, Leon var, dikkat bir yer.
Kaç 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 kaç.
Gel gel, tanklıyorum seni, gel.
Ölüyorum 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 tamam.
Ultini harcadın mı sen?
Bir tane attım ben. Aa, altta iki tane enerji var. Bunlar niye sekiz bin beş yüz yapmışlar lan?
Kim var? Neyi?
Şeyli kutular.
Ha, biz, bizim şeyimiz daha çok hasar yapıyor ya. Artık Hypercharge geldi ya.
Ha artık art. Ha, Hyper Charge'dan sonra.
Aldım, al, canı çok az geldi yine.
Geldim geldim.
Aldım.
Tamam şu arkadaşı da ben aldım. Güzel. Tamam son son bir takım kaldı. Onlar da zaten ölürler kolay. Tamam bunlar zaten bizi öldürtür hatta kendini. Hayırdır biraz oğlum, oha lan oha.
Aldım aldım. Şunu da alalım.
Tamam. Güzel. Easy. Kardeşim benim.
Like atın.
Like atın gençler bu arada.
altı kill. Bak altı kill yaptım ya.
altı kill mi aldın?
altı kill aldım, bir kere öldüm.
Helal. Şimdi ben açıyorum kardeşim. Bastım Süper Ender.
Ben de açıyorum.
Gö- göster göster.
Süper Ender.
Ha. Bastım Süper Ender.
Bastım.
Tamam kardeşim ben Süper Ender ya. Neyse. Oldu kadar diyelim.
Sana yüz otuz iki coin geldi, bana da yüz on bir. Sen yendin ya.
Yendim. Zaten basit bir maçtı arkadaşlar. Bu arada ben de normalde çok şanslı. Zaten Süper Ender ne abi Allah aşkına. Efsanevilere de bir şey koymamışlar.
Bir şeyler verin cimriler ya. Zaten fiyatlar her şey.
Artık süper.
Ekonomik kriz var.
Evet arkadaşlar. Supercell artık bizim sesimizi duy ve bize güzel bir şey yap yani. Bir de kutuları getirseler oyun tekrar.
Kutuları getir. Şey kupa sistemi getir.
Ha şunu getirsinler. Bak ben hep bunu söylüyorum uzun zamandır.
yüz K değil mi?
yüz K'ya getirsinler ben de kasacağım valla. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Şöyle gidip izle, şöyle gidip
Şu an bir videoyu gidebilirsiniz. Buradan da bir sonraki kendinize bakın.
Aa, bize bir şey lazım artık.
Hoşçakalın. Bay bay. Hadi görüşürüz.